Sizi yeni konuğumla tanıştırayım. Mac Pro beş virgül bir. Bugünkü konuğumuz Mac Pro beş virgül bir olacak. Bu cihazı iki bin beş yüz T L'ye aldım. Evet, yanlış duymadınız. iki bin beş yüz T L'ye aldım. Zaten çok da yeni bir cihaz değil. iki bin on iki model. Bundan sonrakiler zaten trash can olarak çıktı. Bir de iki bin on dokuz Mac Pro'lar var biliyorsunuz. Yaklaşık bir haftadır ben bu cihazla uğraşıyorum. Bir takım yapılandırmalar yaptım. Hatta şu anda da macOS Sequoia on beş nokta dört nokta bir var bu cihazda. Bunu da konuşacağız. Peki ben bunu aldıktan sonra neler yaptım? Ne gibi yapılandırmalar yaptım? Biliyorsunuz bu cihaz çok modüler. C P U'su, G P U'su, diğer kartlarına kadar yapılandırabiliyorsunuz. İlk aldığımızda tabii ki de bunu kullanan Özgür Bey, kendisine teşekkür ediyorum bu arada. Çok güzel bir cihaz <laughs> bırakmış. Çok temiz bir cihazdı. Sadece biraz tozlanmıştı. Fanlarını temizledim. İçini iyice temizledik. Tozlarını aldık. Termal petlerini değiştirdik. Cihazın içinde iki tane C P U var. Bunların hepsini açtık. Tozlarını aldık ve çok güzel çalışıyor. Cihazı ilk aldığımda içindeki macOS Recovery, yani macOS kurtarma bölümü, macOS bölümü kısacası tamamen silinmişti. Sadece içinde Windows yedi vardı. Zaten kendileri de render farm olarak kullanıyorlardı bunları beş cihazla beraber. beş tane daha vardı onlarda. İlk yaptığım işlem tabii ki de Windows yediyi kaldırıp macOS desteklenen, bunun en son desteklediği High Sierra'ydı. Eğer metal destekli bir G P U alırsanız, yani bu A M D'nin beş yüz doksanları, beş yüz seksenleri R X'ler, bunlarla beraber Mojave'ye on nokta on dörde kadar yükseltebiliyorsunuz. Peki ben ne yaptım? Şu an cihazın içinde Sequoia on beş nokta dört nokta bir var. Yani şu an bulunduğumuz dönemde Apple'ın Mac'ler için yayınlamış olduğu son sürüm. Tabii bunları böyle, e, anlatmak kolay ama gerçekten yaklaşık bir haftadır bununla uğraşıyorum. Çünkü içinde hard disk var. Yani S S D bile değil. Ve düşündüğünüz gibi okuma yazma hızı çok yavaş. Çok yavaş olduğu için de yeni sürüm yazdırmak veya farklı bir sürüme geçmek bayağı zaman alıyor. Hatta şöyle yapmıştım. Ben Windows'u sildikten sonra önce High Sierra'ya resmi olarak bu bootable yaptığımız Apple cihazlarında sistemlerle aynı şekilde yükselttim. Ondan sonra yine aynı şekilde App Store'dan bu sefer on nokta on dört sürümünü indirdim ve G P U'sunu test ettim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bu G P U da tabii ki de ikinci elde. Bunun ekipmanları biraz zor bulunabiliyor. Ben cihazı almadan önce ekipmanlarını araştırmıştım detaylıca. Sonrasında G P U'sunu da taktıktan sonra Apple'ın desteklemiş olduğu Mac Pro'lar için en son sürümünde biraz test ettim. Gayet güzel, akıcı bir şekilde çalışıyor. Hiçbir problem yok. Sadece içindeki Hard disk çok yavaş. Bu de- bunu değiştirmem gerekiyor. Bunu da yakın zamanda değiştiririm. Hatta bu süreci de belki bir oynatma listesi oluştururuz. Bütün parçalarını nasıl taktım, nereden buldum, şu an nasıl kullanılabiliyor mu? Bu şekilde de bir içerik üretebiliriz. Şimdi konumuza dönelim. Mac kullananlar bilecektir ki OpenCore Legacy Patcher diye bir uygulama var. Geliştiriciler topluluğu tarafından oluşturulan desteklenmeyen Mac'leri şu an mevcut sürüme yükseltebileceğiniz bir uygulama. Yani Mac'inizi sanki desteklenen bir Mac'miş gibi gösteriyor ve son sürümü bu şekilde yükleyebiliyorsunuz. Ama tabii bu anlatıldığı gibi bu kadar basit değil. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Benim bu Mac'i Sequoia yükseltmeden önce bir U S B hub aldım. Çünkü bu cihazlarda U S B bir nokta bir olduğu için ve Ventura'dan sonra sağ olsun Apple U S B bir nokta bire olan desteği kaldırdığı için siz cihazınızı Ventura'ya yüklediğiniz anda yükleme ekranında ne klavyeniz ne mouse'unuz, kablolu kablosuz fark etmez, algılanmıyor. Bunun çözümünü de geliştiriciler yine GitHub'da paylaşmış sağ olsunlar. Bir U S B hub aldığınızda veya farklı bir Mac'iniz varsa uzaktan bağlanarak patch'leri yükleyip kullanabiliyorsunuz. Biz de tabii buna bir U S B hub aldık. U S B hub'ımızı iki nokta sıfır olarak aldım. üç de yapabilirsiniz. ikinin üzerinde oluyor. Ha, bu sürekli hub'a bağlı olarak çalışacak diye bir kaydı yok. Normal yamalarını yükledikten sonra, bu kext dosyalarını yükledikten sonra kablosuz klavye ile işte Magic Keyboard'la, Magic Mouse'la kullanabiliyorsunuz. Ama bazen takılabiliyor. Tekrar kabloyla bağlamanız gerekebiliyor gibi durumlar oluyor. Bunlar çok büyük sorun değil. En büyük sorun şu olmuştu. Benim yaşadığım en büyük sorun, hatta bir haftadır da bununla uğraşıyorum. G P U tam olarak çalışmıyor. İlk başta gayet güzel çalıştı. Geliştiricilerin paylaşmış olduğu yönergeler doğrultusunda ilerledik. Hatta bazı manuel dosyalar da oluşturduk ama en son yaptığımda, yani dün yaptığımda gayet güzel Sequoia ile çalışıyordu. Daha sonrasında sabah uyandığımda durmadan döngüye girdi. Yeniden başlatıp duruyor kendini, açılmıyordu. Cihazla birlikte gelen orijinal ekran kartını taktığımda bu sorun ortadan kalkıyor. Ama R X beş yüz sekseni taktığımda, R X beş yüz seksen kartını taktığımda ne yazık ki çalışmıyor. Bir iki gün bununla uğraştım ama bir türlü çözüm bulamadım. Birçok yöntemde denedim. Ne yazık ki çözemedim. Şu an orijinal ekran kartıyla çalışıyor ve R X beş yüz seksende çalışmıyor. Ama tabii ki de bu bir problem değil. Monterey'de çalışıyor. Monterey'de denemiştim.
Bütün sürümlerde denedim açıkçası. Hatta bu desteklenmeyen Mac'lerde son sürümleri kullanmayla ilgili bir rehber de yapabilirim. Çok yaygın olmadığı için açıkçası o konuya pek girmedim. Ama Türkiye'de de dikkat ettiğimde çok fazla içerik yok bu konuda ve sağlıklı çok da içerik yok. Çünkü çok fazla detay var. Yapacağınız bir yanlış, özellikle bu ön yükleyicilerle, kurtarma ekranıyla çok haşir neşir değilseniz çok fazla zamanınızı alabiliyor. E, cihazlar da eski olduğu için yükleme hızları çok yavaş, kurulumları çok yavaş oluyor. Çok fazla zamanınızı alabiliyor. Bundan dolayı da ileride bununla ilgili detaylı bir içerik hazırlamayı planlıyorum açıkçası. Siz de eğer merak ediyorsanız, ilginizi çekiyorsa yorumlarda yazın. Kaç kişi var merak eden veya desteklenmeyen Mac'lerde Mac'ini son sürümde kullanmak isteyen. Çünkü dediğim gibi çok fazla detay var. Bu detayları tane tane konuşmak gerekiyor. Mesela az önce verdiğimiz örnekteki gibi Ventura'da U S B hub'lar çalışmadı. Ama her model için değil tabii ki de. Bu iki bin on iki, yani U S B bir nokta bir olan Mac'ler için bu çalışmadı. Üzerinde olanlar zaten çalıştı. Bir problem olmadı ama farklı sorunlar da olabiliyor. Bazılarının ekran kartından dolayı sorun olabiliyor. Bazılarında trackpad çalışmıyor, klavye çalışmıyor veya kullandığı uygulamalar çalışmıyor. Elbette desteklenmeyen Mac'lerde iş için kullanım çok uygun değil. O yüzden genel olarak desteklenmeyen bir Mac'e son sürümü yüklemeyi düşünüyorsanız bu genelde hobi amaçlı ya da iş amaçlı veya merak ediyorsanız özellikleri bunda kullanmaya çalışın. Ama şunu söyleyeyim, birkaç özellik dışında işte AirDrop çalışmadı benim Mac Pro'mda. Bir de ne çalışmamıştı? Bu ekran paylaşımı çalışmadı. Ekran, ekran paylaşımı diyorum pardon. iPhone yansıtma çalışmadı. iPhone yansıtmada çalışmamasının sebebi, onu araştırdığımda T iki çip ve üzeri cihazlarda, Mac'lerde çalıştığını gördüm. Onun öncekilerinde T birde de çalışmıyordu yanlış hatırlamıyorsam gibi gibi detaylar oluyor. O yüzden desteklenmeyen Mac'ler konusunda biraz kapsamlı bir içerik hazırlamayı planlıyorum açıkçası. Ama tabii ki de dediğim gibi talep varsa bunu yapmak daha mantıklı olur. Yoksa uzun uzun uğraşmaya hiç gerek bile yok. Şu anki planlarımda bu Mac'e P C I Express alıp N V M iki Samsung S S D'sini takıp hızlarını ölçmek ve günümüzde kullandığımız Mac'lere gerçekten yaklaşıyor mu? Bunu test etmek, gerçek anlamda test etmek. Çünkü bununla ilgili çok fazla yabancı kaynaklar var. Kullanan çok fazla kişi var. Elbette onlar günlük içerik üretmek için bazen övebiliyorlar veya abartabiliyorlar videonun başlıkla uyumlu olabilmesi için. Bizim içeriklerimiz her zaman gerçekçi testlerle, günlük kullanım testleriyle olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz daha öncesinde de Mac'i S S D üzerinden kullanma konusuyla ilgili bir içerik üretmiştim.
Yaklaşık bir ay olacak bu neredeyse. Şu an gördüğünüz gibi hala onu kullanıyorum. Videoyu paylaşmadan önce de yaklaşık bir iki hafta kullanmıştım. Bu da aynı kapsamda, aynı şekilde detaylı bir şekilde olacak. Sizin eski desteklenmeyen Mac'leriniz var mı veya kullanıyor musunuz yeni sürümleri desteklenmeyen Mac'lerinizde? Böyle bir içerik serisi çekmemi ister misiniz? Bunları yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Benim size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Serinin devamı veya farklı konularda çekmemi istediğiniz içerikler olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.